Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, kutular gördüğünüz gibi geldi. Ben de bugün yeni gelen, bugün değil pardon dün gelen trompet modunu deneyeceğiz. Ve tüm yıldızları almaya çalışacağız. Arkadaşlar trompet modunda belirli sayıda karakter veriliyor. O karakterleri öldürdükçe karakterin değişiyor ve en sonunda onu kazanmaya çalışıyorsun. Hemen oynayalım, bastık. Bakalım. Arkadaşlar siz de kutulardan size ne çıktığını yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakın böyle her adam öldürdüğümüzde bu karakter sayısı değişecek. Evet, Mortis aldık. Bu rozet bana mega kutudan çıkmıştı. Şöyle hemen gel gel. Dynamike olduk. Dinamit adam. Dinamit adam. Ya da Dynamike, bilmiyorum hangisi acaba. Gülme işaretini atalım. Arkadaşlar ben Todix değilim. Aman. Aklıma Todix şarkısı geldi ama Allah, öldüm. Öylesine zıplayayım dedim. Yenileceğiz. Aa, ikinciyim. Şuradaki kral olması lazım. Taç var. Dynamike. Spike atmıştı adam ya. Hemen onu da öldürdük. Spike bende olmadığı için. Ana. Birinciyiz. Ölmedim. Hayır ya. Öleceğim gibi. İçimden bir ses öleceğim gibi gösteriyor ama. Onu ben öldürmedim mi? Aa, sinirlendim. Benim öldürmüş olmam lazım adam. Frank oldu.
Al al. Ya üf ya. Arkadaşlar böyle kaybetme olmaz ama. Neyse bir daha trompet bunu aldık. Ayna savaşında bu. Seçelim. Arkadaşlar ben bu üçünde bunu seviyorum en çok. Yani sizce en iyisi hangisi bilemiyorum. Yorumlara yazın. Ha, bu arada arkadaşlar bu videoya kutular gitmeden eğer 7 like hatta 10 like gelirse bu bölümün yenisi gelecek. Yani atmasanız da canınız sağ olsun. Ben yine atarım bunun videosunu. Rozetlerimde ben dislike kullanmıyorum. Bu gülme şeyi de zaten dislike gibi. Ya abi elmas kapmaca bu ne alaka da aklıma şey geldi. Hani Edgar ilk beleş verildi ya. O andaki gibi. Herkes Edgar alıyordu. Burada da herkes bu almış. Şöyle atayım. Durdum. Abi elim kaşınıyor. Oynayamıyorum. Adamlar ama çok şey. Ah. Abi çok da iyi bu, oynayamıyorum ki. Helal. Kaçın. Kaçın geriye. Kaçın abi, sakın ölmeyin. Ben sizi savunacağım. Gel gel. Gel bu. Alacağım seni. İşte bu be. Gülme rozeti. Bunu da aldık. Şimdi ne var? Sıcak bölge olsun. Kim olsun? Beri olsun. Az kupa ama bizim için daha iyi. Az kupalarda yani daha kötü oyuncular geliyor. Ha, bu arada arkadaşlar video sonunda Bizim kulübün ismini göstereceğim. O kulübe gelmek isteyenlere davet atabilir kulübe gelmek için. Kolay olacak. Beni böyle iyileştiriyor ya bir de. Gidelim bakalım. Abi gidemedik. Ortaya koyayım şöyle. Aksesuar yanlış attım ama. Al abi al al. Bismillah. Arkadaşlar ben sizin yani böyle vs falan istemeyin. Ben o kadar iyi oyuncu değilim. Yani yenilirim VS'de. O yüzden öyle diyeyim. Ama çok isterseniz VS videosu da atabilirim. Şu anda yeniyoruz. Şöyle koyayım bunu. Shelly'e gittim. Shelly'yi öldürdüm. Kazandık. %21. Kolay oldu. Şimdi elmas kapmacada kimle oynayalım? Miko oynamayacağım. Tik oynayacağım. Biraz saçma ama oynayasım geldi arkadaşlar. Tüm yıldızları toplayacağım. Bir diğer videoda sanırım yine tüm yıldızları toplarım. Şöyle hemen aksesuarı da atalım. Tik'le aslında Tik kötü diyenler de var ama bence Tik kötü değil. Mayınlarını koyunca falan ultisi de çok güçlü. Her yeri patlatıyor. Adamlara da çok fena hasar veriyor. Şöyle koyalım. Hayır. Öleceksin. Ölmedi ya. Neyse arkadaşlar. Ben diğer videoda aşamalı videosu oynayabilirim. Aşamalı videosu dedim pardon. Hani aşamalı oynayabilirim. Ölmeyeceğim ben. Max al onu helalsin. Şimdi bir bakalım. Bay bay. Öldü. 9'uz, şunu öldürsek iyi olacak. Aha 10. Ölme.
Ben tikim ve 8 elmasım var. Yallah. Abi öleceğim ya. Yine öldüm. Max uçuyor. Abi nasıl? Öf ya. Yine yenildik. Tik'le oynamayacağım. Kimle oynasam? Şöyle bir bakalım. Max oynayalım. 9 seviye sadece. Ben Max'i ya da Piper'ı maxlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani maxlayıp 5000 altın biriktirip hiper şarj alacağım onlara. Onlara dediğim birine. Çünkü sonda 2800 elmas altın istiyor. 2800 elmas ne alaka? Mecburdum. Ben de oto sıkıyorum ya. Allah. Öleceğim, gelin buraya. Abi ya. Mortis öldürürsün sen onu. Ona da kutu şey çıkmış. Al al. Gelsene buraya. Ben buradayım. Abi. Şey çok vurdu. Kutu diyorum. Bunlarda da iki tane taret var. Bence arkadaşlar en güçlü taret Larry ile Lawrie'de olabilir. Şunun canına bak ya. Bizim Colette'e bak. Bismillah. Dalıyorum Allah Allah. Allah ne verdiyse de aldım. Colette. Helal. Ya. Alamadım. Ulti de gitti. Sinirlendim. Bismillah. Bismillah diyorum. O ses neydi? Şimdi sabah alakasız bir video çekiyorum abi. Yenilmeyeceğiz. Hadi bay bay. Gel buraya, gel gel. Hadi gel.
Pencereyi kapatalım.
Onu da öldürdüm. Kaçıyorum, 15 elmasım var. Nasıl? Son anda öldük. Mortis kaç. Geldim ben. Kaçın. İşte bu be. Sonunda kazandık arkadaşlar. Max'imizin de kupasını arttırdık. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video olsun. Diğer videoda... Oo, bir dakika. Bunun güzelmiş. Oyuncu simgesi ama şu sus işareti vardı. Ronaldo! Ronaldo'nun kramponu ve yüzü. Yani. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Sadece bir kostüm göstereceğim. O da bu. Bilmiyorum yani. Falcı mı alsaydım? Kelebeği bilerek almadım. Aşamalıdan çıkabilir. O yüzden yani bunu almazdım. Yani sevmiyorum ama bence en iyisi bu. Piper'da ama Athena'dan sonra tabii ki. Athena da çok güzel ya. Hem bunu alınca efsane bir şey de veriyor ama neyse. Artık diğer videoda ya kupa kasma videosu, yani 300 kupa kasıp beni 17.000 falan yapmaya çalışacağız. Ya da aşamalı da elmas olmayı deneriz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.